Suna Dumankaya şirketleri CEO'su Mehmet Harun Karayel. 2014 yılından itibaren İnanır Grup'la çok keyifli bir iş ortaklığımız var. Türkiye genelinde 9 şube, 9 şehir, 14 şubede hizmet veriyoruz. İnanır Grup içerisinde yer alan bölgesel zayıflama, lazer epilasyon ve benzeri tüm cihaz parkurunu tüm şubelerimizde keyifle kullanıyoruz. Özellikle İnanır Grubun içerisinde gerek ürünleriyle gerek cihazlarıyla gerçekten markamıza değer kattılar. Kendilerine bu yolda bize katmış oldukları değerden dolayı teşekkür edip başarılarının devamını diliyoruz. Kısa sürede etkili bir cihaz. Cihaz özellikle hem içerik olarak hem de hem yüz Mobilif'le hem vücut olan Alyans modeliyle sektörde farkındalık yaratan, aynı zamanda da bölgesel zayıflamada yan ürünlerle, yani diyetisyenle ya da diğer cihazlarla kombin edildiğinde çok daha etkili olan, kendi başına zaten güçlü bir ürün ama aynı zamanda bizim güzellik merkezleri içerisindeki çapraz satışa da çok uygun bir ürün ve çok kısa sürede de farkındalık yaratıyor.